Yusuf Tekin çok daha ağır sözleri hak ediyor ama ben sadece ona kibir abidesi diyerek yetineceğim. Milli Eğitim Bakanlığı'nı tarikatlara, cemaatlere peşkeş çekmekle yetinmemiş, şimdi de L G S üzerinden kimi okulların kimi öğrencilerini iyi okullara yollamanın derdine düşmüş. Kendisine geri zekalı demeyeceğiz ama şunu deme hakkımız var. Biz Yusuf Tekin'e sorar gibi soralım. Öyle kaçamak cevaplarla kurtulamaz. Yusuf Tekin'e sorar gibi soruyoruz. Bu yedi yüz küsür öğrenci hangi illerin ve hangi İmam Hatip okullarının öğrencileridir? Çıkacaksın, söyleyeceksin burada. Bu söylenmeden olmaz. İkinci soru. Sınav daha devam ediyorken kimi velilerin değişik illerden bu soruların P D F'lerini yayınladığını biliyoruz. Bu sabit. Kendisi de kabul ediyor. Bakın o anda çekilmiş resimler falan değil. P D F'ler. E şimdi bunlar varken sen nasıl oluyor da güvenlik riski olmadı bu seçimde diyebiliyorsun bu sınavda? Nasıl diyebiliyorsun? Nereden öğrendin? Yoksa sen bu hırsızların suç ortağı mısın? Yusuf Tekin. Bunun cevabını vereceksin. Yönetmelik diyor ki ancak bir gün sonra yayınlanabilir. Niye? Çünkü sorular çalınmış olabilir. Bir bakan soruların P D F'i sınav sırasında yayınlanmış, merak etmeyin güvenlik riski yok diyorsa eğer suç ortağıdır. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Suçunu bastırmak için de cevap vereceği sorulara C H P'ye saldırarak aklınca kaçabileceğini sanıyor. Ama bilsin ki ben ona FETÖ'den yargılanıp, yani sizin ortağınız vardı ya FETÖ, FETÖ'den yargılanan o eski YÖK başkanını hatırlatırım. Biz buradan söylüyorduk, YÖK soru satıyor. YÖK FETÖ'cülere soru veriyor. Bunlar üniversitelere böyle giriyorlar. Buna müdahale edin dediğimizde işte bu grup karşı çıkıyordu. Sonunda nasıl da kandırılmışız dediler. Nasıl da YÖK başkanını yargıladılar, koydular hapse. Yusuf Tekin'in de sonu bu olacak. Yusuf Tekin'in de sonu yargılanmaktır, cezaevidir. Bunun altında kalır. Bunların ce- cevabını vermek zorunda.